Evet, önemli bir konuyu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir soru geliyor. Yenilenmiş statüsündeki iPhone on üçlerin değişen parçaları, parçalarıyla alakalı müşterilerimizden sorular geliyor haklı olarak. Arkadaşlar bu ürünler yenilenmiş statüsünde ancak e, bu ürünlerin biz e, özellikle seçerek aldığımızdan ve sattığımızdan dolayı hiçbir parçası, bazılarının bataryası hariç hiçbir parçası değişmemiş orijinal ürünlerdir. Yani yenilenmiş olduğunda illaki bir parçasının değişmesi gerekmiyor. E, bakımları yapılıyor, yazılımları yenileniyor, e, kutuları değişiyor, e, adaptör ve kablo konulup e, yeniden satışa sunuluyor. İşte bu şekilde de yenilenmiş statüsünde olabiliyor. E, ayrıca bunların içerisinden arkadaşlar bu şekilde evrakları çıkıyor. Yani bunlar kesinlikle devlet kontrolünde olan evraklardır ve bu barkodlardan cihazla alakalı hangi işlemler yapıldığını görebiliyorsunuz. Ayşe Hanım, yakın çekim yaparsanız burayı bir okur musunuz? Neler değişmiş mesela bu cihazda?
Kutu değişmiş, adaptör değişmiş ve tüm testleri yapılmış. Onun dışında cihazın tüm parçaları orijinal.
Yani herhangi bir değişenimiz yok. Ee, ara ara da böyle bazen çok nadir batarya değişimi olanlar var. Burada da görebiliyorsunuz ve buradaki barkoddan okutturabiliyorsunuz. Arkadaşlar tekrar ediyorum. iPhone on üç yenilenmiş modellerimizde cihazların tamamı orijinaldir ve değişen parça yoktur. Tamir görmemiştir. Bazılarında batarya hariç. Hepinize iyi günler diliyorum.